Yani benim oğlan bir şey gönderdiydi. İngiltere'de bin dokuz yüz otuzların başında mı ne? Kadınlar nümayiş yapıyorlar. Ellerinde pankartlarla bir İngiliz kadının değeri bir Türk kadını kadar değil midir? Atatürk'ün Türk kadınlarına verdiği değere bak ya.
Evet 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 evet. Geçen gördüm, evet evet.
Ah, değil mi? Ya bak benim çok sevgili arkadaşım Dan McKenzie.
Evet evet. Kitabın kapağıydı, evet.
Ya dünyanın herhalde şu anda en meşhur yer bilimcisi. Onun kayınvalidesi çok tatlı bir kadındı. Bunty diyorlardı, Elizabeth Mizra. Abi gün ben Dan'in evinde abi baktım yaşlı bir kadın. Dan dedi bak takdim edeyim dedi. Bu dedi Indra'nın annesi. Ay benim çok memnun oldum dedim. Sonra döndü kayınvalidesine. Celal dedi İstanbul'da. Öyle deyince kadının gözleri parladı böyle. Aa dedi siz Türk müsünüz? Evet dedim. Biliyor musunuz dedi. Ben dedi gençken dedi Türkiye'de dedi aşık olduğumuz bir adam var. Şimdi düşünüyorum la şarkıcımız yok o zaman. Büyük artistimiz yok. Yani bir İskoç kızı kime aşık olabilir la Türkiye'de o zaman? Ben tabii çok şaşırdım. Kimdi dedim. Bunty bu. Ah dedi Mustafa Kemal dedi. Öyle deyince ya Bunty dedim yani bu adam sizin düşmanınızdı. Kovaladı sizi. Öyle düşünmedi. Mustafa Kemal dedi bir halka dedi özgürlük verdi. Medeniyeti getirdi. Kadınları adam yerine koydu. Ondan sonra Bunty Türkiye'ye geldi. Ee, biz e, bizim pederin teknesini aldık. İşte bir mavi yolculuğa çıktık kendi kendimize özel. <laughs> Dan ailesi Bunty geldi.
Evet.
Bunty aynı zamanda ressam. Neyse biz on gün dolaştık. İşte sonra İstanbul'a geldik. Ben babama gittik. Tabii Dan babamı çok severdi. Babam da Dan'i severdi. Gittik işte Bunty'yi tanıştırdım. Dedim baba bu, dedim Bunty şeye çok aşık Atatürk'e falan. Ondan sonra bir baktık ertesi gün babam Cemal Işıksel'in çektiği o şahane fotoğraftan bir tane Bunty'ye hediye. Kardeşim Bunty İngiltere'ye dönünce üç tane Atatürk portresi yaptı. Bir tanesi ilk deneme. Sadece baş.
Hı.
O şimdi Dan McKenzie'nin evinde misafir odasında asılı duruyor. İkincisi pastelle yapılmış belden yukarı. Onu babama hediye etti. O da babamların evinde rahmetli yemek odasında asılı duruyor. Üçüncü şahane bir şey. Yağlı boya. O da işte şurada yukarıda asılı duruyor. <laughs> Benim kütüphanemde asılı duruyor. Yani düşünebiliyor musun? Bak, medeni insanların Atatürk'e yaklaşımına